Herkese merhabalar. Bugün FetaPlast markasını test edeceğiz. FetaPlast gerçekten çok güzel bir filament. Anycubic Türkiye topluluğuna bize bu test şansını gönderdiği için gerçekten çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ben dayanamadım, hemen kutuyu açtım. Öncelikle isterseniz sondan başa mı gidelim diyorum. Sondan başa gidelim. Şöyle yapalım. Açıklamalardan önce. Evet, elimdeki kumpas tabii ki çok hassas değil ama şuradan ben bir parça kestim. Gördüğünüz gibi 17 olarak görünüyor. Yani 1.7 olarak. Tabii ki bu eğer çok daha bir hassas bir kumpas olsaydı bize tam dereceleri verecekti. Şimdi Fetaplast'ta ne yaptık? Fetaplast'ta hiçbir şey yapmadım aslında. Çünkü direkt Anycubic yazıcıma verdim. Direkt default varsayılan ayarlarla baskı aldım. Çünkü FetaPlast çok geniş bir aralığa sahip. Yani 190 ve 240 derece bir aralığa sahip. O yüzden hangi yazıcıya takarsanız takın gerçekten baskıyı alıyor. Neler yaptık? Bir tarafta ten rengimiz var. Bir tarafta antik bronzumuz var. FetaPlast iki mühendis tarafından kurulmuş bir firma ve Bolu'da üretim tesisleri ve gerçekten çok güzel bir mottoları var. Biz diyor ekonomik veya işte premium gibi bir şeyler üretmek istemiyoruz diyor. Biz diyor tek bir model üretiriz, tek bir kalite üretiriz. Tüm yazılarda baskı alır. Bu gerçekten çok muazzam bir şey. Çünkü biz filament seçerken yok işte şuraya böyle yapıyorduk, buraya böyle yapıyorduk, şu sıcaklıkta olsun, bu sıcaklıkta olsun gibi bir seçenek yok. Tek filament alıyorsunuz, yazınıza takıyorsunuz. Yazınızın önemi yok. Ben Anycubic'te test ettim. Ayrı mesele. Tabii ki ilk başta bench'imizi bastım. Klasik bizim bench'imiz gayet düzgün, pırıl pırıl, hiçbir eğrilme yok, hiçbir ipliklenme yok. Çok güzel bir bench'i bastı. Arkasından antik bronzu dedim ilk başta. Antik bronzumuzda İlk bastırdığım model bu baykuşumuzdu. Bu bir kalemlik. Ve bakın çok güzel görünüyor. Aynen Silk PLA gibi. Gerçekten kusursuz bastı. Arkasından birazcık daha zorladım. Bu modelimizi bastım. Antik bronzda. Gerçekten hatlar çok iyi. İpliklenme yok. Çok güzel bir baskı aldı. Support'lu bir destek alayım dedim. Yani support'lu bir destek derken <laughs> destekli bir baskı alayım dedim. Bazen İngilizce Türkçe karışıyor bende. FetaPlast gerçekten bunu çok güzel bastı. Herkesin göz bebeği oldu aslında bu. Sonra herkes tabii ki illaki bir flex model basar. Ben birazcık flex modeli abarttım. Buradaki gördüğünüz shark köpek balığının baskısını aldım. Gerçekten muazzam bir baskı. Hiçbir şey yok. Bakın. Gerçekten çok güzel bastı. Sonra tabii ki ten rengine geçelim dedik. Burada dönen bir ten rengimiz var. Bu da boşa dönmesin bu arada. Amforamızı koyalım. Bakar mısınız şu güzelliğe? Evet. Ten rengiyle bastı. Pırıl pırıl. Gerçekten çok güzel bir baskı aldı FetaPlast. Bir Chameleon basayım dedim. Chameleon basayım dedim. Bu ikonu bazılarınız bilir. Gerçekten benim çok hoşuma giden bir ikondur. Çok güzel aldı bu baskıyı yine. Bu kenardaki tırtıklar, yanlış anlamayın, desenin kendisinde var. Yani modelin kendisinde var. Bu arada bir şey değinmek istiyorum. Buradaki hiçbir modelin üzerinde herhangi bir şekilde ipliğini al, onu yap, bunu yap gibi hiçbir şey yapmadım. Bilginiz olsun. Ve son olarak bu kuru kafa amforayı bastım. Birazcık da büyüttüm. Aslında kendim kullanacağım bunu çünkü. Gerçekten ten rengiyle de çok uyum sağladı amfora.
Sonuç olarak FetaPlast gerçekten tüm kullanıcılara hitap eden muazzam bir filament. Tekrar söylüyorum, sıcaklık aralığı 190'dan 240 olduğu için herhangi bir yazıcıda kullanabiliyorsunuz. Ve kalkıp da özel bir ayar yapmanıza asla gerek yok. Siz direkt baskınızı verin, FetaPlast baskıyı alsın. Tekrar öncelikle Fetaplast'a teşekkür ediyorum. Sonra Anycubic Türkiye Topluluğu'na teşekkür ediyorum. O yüzden ben çok mutluyum. FetaPlast alır mıyım? FetaPlast alırım. Neden alırım? Çünkü gördüğünüz kadarıyla sorunsuz baskı alıyorum ki aslında bunlar en zor modeller. Gerçekten güzel. Ayrıca mat değiller. Garip bir şekilde çok güzel bir parlaklıkları var. Modele göre bile parlaklığı değişebiliyor. Bunu nasıl ayarlamışlar bilmiyorum. Çok kaliteli bir polimer yapısı kullanmışlar. Sonuçta tabii ki mühendisler çalışıyor arka tarafta. Tekrardan teşekkür ediyorum. FetaPlast incelememiz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.